Biz Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı sadece Antakya merkezli olarak düşünmüyoruz. Tüm ilçelerimizde, hatta bazı beldelerimizde hizmet binalarımız olacak. Orada çalışacak insanlarımız o bölgeden alınarak oradaki işsizliğin bir nebze olsa azaltılmasını hedeflemekteyiz. Ama işin esas özü işi yerinde çözmek ve hemşehrilerimizin ayağına hizmeti götürmek. Zaman zaman da orada hemşehrilerimizle Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı Başkanlığı görüştürmek. Yani Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndaki işlerini insanlarımız Antakya'ya gelerek değil, kendi ilçelerinde, kendi beldelerinde oradaki bizim e, Hatay Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'na gelerek çözeceklerdir. Belediye Başkanı da o büyük ilçelerimizin ilçelerimizde insanlarımızın e, randevu taleplerini yerinde giderek o ilçelerde giderecektir. Yani hem hizmeti hem de belediye başkanlığı haftanın belli günlerinde e, ilçelerimize göndererek, götürerek e, oradaki insanlarımızın işlerini çözeceğiz ve onlarla e, sorunları konusunda konuşma imkanımız olacak.